Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz. Haydi başlayalım. Bebeğim bir gelir misin? Peki. <laughs> Gülme. Ya tamam. Senin kardeşlerin gitti de. Eve niye 40 tane kişi şey yapıyorsun ya? Ben kendi kardeşlerimi de istemiyorum. Gelsinler, gelsinler. Tamam, yeter artık, yeter, gitsinler. Git, git de şunları git. Diyemem ya, diyemem. Sonra görüşeceğiz. Peki. <laughs> Artık gitseniz mi ya? Çünkü biz uyuyacağız da akşam oldu. Niye gitmesinler? Anneciğim akşam oldu, sen de uyuyacaksın. Peki biz gidelim abla. Evet evet gidin. Görüşürüz. <laughs> Hadi gidin. Ya ver şunu. Tamam abi bekle. Oh sonunda. Yarın görüşelim diyorum ha. Peki. O, akşam oldu, ben uyuyacağım. Bunu giyeceğim kostümü. Ay, çok tatlı aldım. Uyuyorum ben. İyi geceler. İyi geceler. Şu koltukları kaldıralım. Tamam. Yardım et. Edeceğim tabii. Edeceğim tabii. Ay duymadım sanki, 40 kere deme ya. Aslında 2 kere dedim de neyse. <laughs> Evet. Ah çok yoruldum ya. Ben de. Ben üstümü değiştireceğim, uyuyayım ya. Tamam. <clears throat> Ben koyasım da yok. Bir şey de beceriyor. Beceriyoruz ki. Siz erkekler üst giymek, çalışmak bu kadar. Çalışıyoruz ya. Ay neyse. Komik şeysin. Oruçluyuz ya. Ay tacımı da unutmuşum. Bebeğim aynı anda kalktık. Ay neyse üstümü giyineyim ben. Otursam. <laughs> Ay Bunu giymek istiyorum. İyi, ben giymeyeceğim mesela. Ama tarzım böyle şeyler değildir bebek. Ay Thomas. Aa, ben şapkasını unutmuş kardeşim. <laughs> Hiç yakışmıyor lan bana. Sana ben yakışırım. <sighs> Çok abarttım. Neyse. Neyse burada kalktın mı sen? Ben mi? Kalktım. Ben kalkmadım. Ben kalkmadım. Sen de kalktın bebeğim. Unuttun herhalde. Olabilir işte ya. Aklım başıma mı alıyor benim? Evde çok dağınık. Öyle. Temizleyeceğim yarın. Ha, peki. Saat kaç? Saatte 6:30 çocuğu uyandırsak mı? Uyandır uyandır ya, Allah Allah. Erken kalkmayı öğrensin. Ben size şaka yapıyordum. Uyumuyordum. Oğlum hava bugün soğuk, o yüzden böyle gelsen olur mu? Lokantaya. Yok ya. Ha, dün oruçluyduk biz. Lokantaya gideceğiz anne. Ama annem niye böyle giyinmiş? Milancığım, annenin üstü kalın, tek kolları açık. Çünkü annenin kolları yanıyor biliyorsunuz. Peki. Giderler. <clears throat> Aşkım şu lokantaya mı? Yoksa şurada bir tane lokanta mı ne açılmış ya? Bir dakika, şu lokanta mı? Buraya gitmek istiyorum bebeğim. Peki. Hah, geldik sonunda. Bir açık alana otur. Ama bura iki kişilik. Ben Milan'ın kucağımda tutarım. İstiyorsan ver ben tutayım. Olmaz. Hanımefendi ya. Ben bunu yemiyorum da siz yer misiniz? Pardon da elinizle veriyorsunuz. Teşekkürler. Bir şey değil. Çünkü yalan dedim. <laughs> Bebeğim ne diyorsun, öyle olmaz. Al ya. İstemiyorum. Takma bebeğim. Ya siz hayırdır oğlum ya. Allah. <laughs> Pardon, kavga istemez. Ne oluyor? Buradaki masa biliyorum. Yeter artık.
Peki öyledir. <laughs> Anneciğim ben yemek yemeyeceğim. Sonra acıktım deme ama. Ya da yiyeceğim ya. <laughs> Doydum ben. Vallahi ne diyeyim, ben de doydum. Ben de doydum bebeğim. O zaman kalkalım mı? Kalkalım. Al belki kolye yaparsın taçla. Beynine kullana kullana. Da yetmez ki. Anca sıfır sıfır ay sıfır ne be, bekle. Burayı boş ver. Anca sıfır şarjlıdır. Aynen ha. Laf bulamadı. Takma. Aşkım bir şeydi. Aşkım bir şey de bulamadım gerçekten. Vallahi ne diyeyim, ben de bulamadım. Çok lafçı çıktılar ya. Özür dileriz abi. <laughs> Köpek gibi avlar. Neyse. Giderler <clears throat> evlerine. Ve çocuklarını eğlendirmek isterler. O yüzden böyle bir yere gelirler. <clears throat> Bu Mustafa Bey'e gelirler. Çünkü bu şarkıcıyı çok seviyor. Oğulları hayranı. Haydi geçelim. Arkadaşlar Kufi Dubal'a gelecekler çünkü bu adam uyduruyor. Başlasın. Haydi o zaman söylüyorum. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene giremedim abi. Gökyüzü masmavi.